Merve Boluğur, üniversite sınavına neden girmedi? Ünlü oyuncu Merve Boluğur, karantina döneminde ders çalıştığını ve üniversite sınavına gireceğini söyleyerek tüm hayranlarını şaşırtmıştı. Ünlü oyuncunun hayranları ise üniversite sınavına girip girmediğini sosyal medya üzerinden sordu. Takipçilerinin ısrarı üzerine açıklama yapmak durumunda kalan Merve Boluğur, sınava girmemiş. Üniversite okuyarak diplomasını almayı hedefleyen Merve Boluğur'un sınav heyecanı gelecek sezona kaldı. Çünkü oyuncu sınava girmemişti. Merve Boluğur hayranları bu duruma bir hayli şaşırırken, oyuncu ise yaptığı açıklama ile bir kez daha şaşırttı: "Panik yapmayın, seneye gireceğim inşallah." Merve Boluğur, üniversite sınavına neden girmedi? Ünlü oyuncu Merve Boluğur, karantina döneminde ders çalıştığını ve üniversite sınavına gireceğini söyleyerek tüm hayranlarını şaşırtmıştı. Ünlü oyuncunun hayranları ise üniversite sınavına girip girmediğini sosyal medya üzerinden sordu. Takipçilerinin ısrarı üzerine açıklama yapmak durumunda kalan Merve Boluğur, sınava girmemiş. Üniversite okuyarak diplomasını almayı hedefleyen Merve Boluğur'un sınav heyecanı gelecek sezona kaldı. Çünkü oyuncu sınava girmemişti. Merve Boluğur hayranları bu duruma bir hayli şaşırırken, oyuncu ise yaptığı açıklama ile bir kez daha şaşırttı: "Panik yapmayın, seneye gireceğim inşallah."